Günaydın. <laughs> Biz bugün Kınalıada'ya geldik. Kınalıada'da da denize gireceğiz. Takılacağız. Daha önce buraya gelmiştim. Yine geldik yani. Sabah işte Rusça dersim vardı maalesef ki. Sonrasında da böyle adalar vapuruna atlayıp buradayız. Şu anda yokuş çıkıyoruz. Helak olmuş durumdayız <laughs> daha şimdiden.
Of evet yani gerçekten. Yokuş çok uzun.
Çok uzun.
Engebeli ve dik.
Evet, yolumuz uzun. Heyecanımız yüksek. Sizinle görüşürüz sonra.
Kapısını kapatıp içeriden kilitlemiş kapıyı.
Çok az yolumuz kaldı. Kızım anlat durumumuzu, ne yaptık?
Anlat durumumuzu: şezlong kiraladık ve şemsiye kiraladık. Çünkü amele gibi kalmayalım ortalıklarda.
Evet.
Öyle. Şimdi denize akacağız.
Evet. Fiyatları da söyleyelim bari gelmek isteyen olursa.
Fiyatları da söyleyelim. 20 lira şemsiye, 30 lira, değil mi?
35 lira.
35 lira da şezlong, 55 liraya win-win bir tarih.
Bu işi hallettik. Evet. Ben şimdi saçlarımı topladım. Ve işte denize gireceğiz. Heyecanlıyım. Su soğukmuş ama bayağı temiz gözüküyor. O yüzden mutlu oldum. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Nasıldı?
Güzeldi. Ama çok yoruldum. Ah. Ah. Son anları. Feci şekilde can verdi denize.
<laughs> Su bayağı güzeldi. Yani 2020'de gelmiştim ben buraya ve 2020'den beri hiç değişmemiş yani. Tertemiz. Arada bir yosunlar falan çıkıyor ama o da normal yani Marmara Denizi'nde bence. Gayet keyifli ilerliyoruz arkadaşlar. Mutluyum bayağı. Şimdi çay içmeye gidiyoruz. Neler yaptık? Biraz yattım ben.
Uyudu.
<laughs> Biraz uyudum.
Adeta yamuldu.
Adeta yamuldum.
<laughs>
<laughs> Ama keyifli geçiyor bayağı. Su da bence temiz ama önceden burada sadece bir tane şey vardı. Plaj vardı. Yani işletme vardı daha doğrusu. Şimdi iki tane olmuş.
Şu tarafa geçelim kuzum.
Ve çok daha iyi olmuş bence bu.
Gölgeye.
Ama halk plajının alanı birazcık daralmış. Yani şemsiyesiz vesaireyseniz çok dolu ve yoğun böyle taşlıklar falan. Ama bayağı keyifli bir yer burası yani. Tavsiye edebiliriz bence.
Ederiz bence de.
Net ederiz. <laughs>
Yani ucuz yollu güzel bir tatil için burası tercih edilir.
Kınalıada'ya gelin. <laughs>
De yarım saat olunca değersiz gibi lanse ettim ama olsun. Onun için uğraşılmaz kuzum.
Evet. Akşam bir belgesel izlemeye gitmeye yetişmeye çalışacağız.
Uğraşılmaz da dedim ama uğraşılabilir aslında. <laughs> Ama biz şu an çok yorgunuz ve banyo yapmamız lazım.
Ve yemek yememiz lazım.
Yemek yememiz lazım hani.
Neyse, anlayacağınız üzere deniz faslını bitirdik. Bence 10-10 bir gündü.
10-10'du fakat şu yokuşu da göstermeni diliyorum kuzum. <laughs>
Yolumuz biraz yokuş.
Çok güzel gözüküyor.
<laughs> Yolumuz yokuş ama okey ya, bu son yokuş zaten yani.
Bu hayatımızdaki de son yokuş olsun kuzum.
Öyle umuyorum. <laughs> Öyle umuyorum kuzum. Neyse arkadaşlar, bitti işte yani sonuç olarak. Kınalıada'ya gelmenizi öneriyoruz, değil mi?
Evet, öneriyoruz kesinlikle.
Öneriyoruz, tavsiye ediyoruz. Gelin ama pisletmeyin lütfen. Yani şu an çok temiz ve güzel.
Evet, evet.
Böyle kalsın.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kuzum manzarayı da çekmeni istiyorum.
Çöplerinizi toplayın.
Anneler gibiyim şu anda.
<laughs>
Ama çok güzel gözüküyor.
Çekeyim kuzum. Öpüyorum sizi. Bay bay.